Hafizu, muhafaza edin. Alas salavati, namazlarınızı muhafaza edin. Bütün namazları. Ve salatil vusta, ve orta namaza özellikle dikkat edin. Ve kumu lillahi kanitin, Allah'a saygı ve bağlılık içerisinde namaza kalkın. Namazınızı ikame edin. Yani huşu dediğimiz şey. Huşu içerisinde namazınızı kılın ve namazınızı muhafaza edin buyuruyor Allahu Teala. Buradaki namazı muhafaza muhterem cemaatim, şunu diyebiliriz hemen. Ya ben zaten 5 vakit namaz kılıyorum. Ben namazımı muhafaza ediyorum. Buradaki namazı muhafazadan kasıt namazda elde edilen halin muhafaza edilmesidir. Yani öğlen namazını kıldın. İkindiye kadar o namaz halinin, namaz haline iki vakit kendi arasındaki küçük günahlara kefaret değil mi? Günahları affettiriyor. Yine aynı şekilde namazın insana bıraktığı hal ne? Ruhi bir temizlenmedir. Hem bedenen hem ruhen temizlenmedir namaz. Sükunet bulmadır, dinlenmedir. Zihnini de kalbini de dinlendirmedir namaz. Sadece bir ibadet eğil kalktan ibaret değil. İşte öğlen namazını kıldın, ikindi namazı gelecek. İkindiye kadar o namaz halini korumaktır namazı muhafaza etmek. Yoksa namazları peş peşe sürekli kılmak değil. Namazın sana verdiği güzellikleri, sana kattığı güzellikleri diğer namaz vaktine kadar taşıyabilmendir. Namazı kılıp çıktıktan sonra dindarlığı camide bırakmamaktır. Namazı muhafaza etmek sadece namazı camiye veya namaz kıldığı o ana hapsetmemektir. Namazı muhafaza etmek. Nerede kılarsak kılalım. İster camide, ister evimizde, ister tarlada, ister iş yerimizde. Namazı muhafaza etmek demek, namazı sadece o vakte hapsetmemek. Namazın bize kazandırdığı güzellikleri diğer namaza kadar devam ettirebilmektir. Allah cümlemizi namazını ve o namazdan elde ettiği hali muhafaza edenlerden eylesin.